Açıktan oruç yemek. Sual: Allah'ın bildiği kuldan saklanmaz diyerek açıktan oruç yiyenler oluyor. Günah değil midir? Cevap: Günahı açık da gizli de işlemek caiz olmaz. Fakat nefsine, şeytana uyarak günah işleyen günahını gizlemelidir. Günahı gizlemek birkaç yönden faydalıdır. 1. Eğer günahlarımız açığa çıkmamışsa sevinmelidir. Cenab-ı Hak günahı gizleyin buyuruyor. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İnsan günahını dünyada gizlerse Allahü Teala da kıyamette bu günahı kullarından saklar. 2. Allahü Teala açıktan, çekinmeden günah işleyenlere daha çok buğz eder. Fakat üzülerek günahını gizleyenleri gizlediği için affedebilir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir günaha düşen günahını gizlesin. Allahü Teala'nın örtüsünü onun üzerinde bulundursun. 3. Günah işlerken halktan olsun utanmalıdır. Başkasını kendi hakkında konuşturmamak, gıybetini ettirmemek için günahı gizlemelidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, haya tamamıyla hayırdır. Haya imandandır. Hayasızın dini olmaz ve hayasız kişi cennete giremez. 4. Kötü örnek olmamak, başkalarının da günah işlemesine cesaret vermemek için günahı gizlemeli. Böyle sebeplerden dolayı açıktan günah işlememeli, gizli de olsa günah işlemekten sakınmalı. Çünkü günahlar öldürücü zehirdir. İmanı olan günah işlemekten çok korkar. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, mümin günahını dağ gibi görür, üzerine düşeceğinden korkar. Münafıksa günahını burnuna konmuş, hemen uçacak bir sinek gibi görür. Sual: Ramazan'da umuma açık yerlerde oruç tutanların gözü önünde yemek küfür mü? Cevap: Küfür değildir. Oruç tutmamak büyük günahtır ve bunu teşhir etmek de ayrıca büyük günahtır. Ameller imandan parça değildir. Yani bir ibadeti yapmayan kafir olmaz, inanmayan, beğenmeyen kafir olur. Sual: İslam Ahlakı kitabında deniyor ki, özrü yokken Ramazan günü aşikare yiyen, içen mürtet olur. Saadet-i Ebediye kitabında da şöyle deniyor, Ramazan-ı Şerif'te umumi yerlerde Müslümanların karşısında oruç yiyenlerin ve oruç tutanları aldatarak oruç tutturmayanların imanı gider. Bu iki ifadeyi anlayamadık. Açıktan oruç yiyen kafir mi oluyor? Cevap: Hayır, büyük günah işleyene kafir denmez. Burada oruç emrini hafife almanın, farz olduğunu inkar etmenin küfür olduğu bildiriliyor. Her farz böyledir. Mesela açık gezen bir kadın, kapanmanın Allah'ın emri olduğunu biliyor, inanıyor ve beğeniyorsa, çeşitli sebeplerle kapanamıyorsa buna kafir denmez. Kapanmayı Allah'ın emri kabul etmiyorsa veya kabul edip beğenmiyorsa, açık gezdiği için hiç üzülmüyorsa küfür olur.
Sual: Hastanede hasta olarak yatıyorum. Oruç tutacak durumum yok. Hastanede gizli yiyip içme imkanım da yok. Açıktan oruç yemek günah olur mu? Cevap: Hasta olduğunuz belli. Yani insanlar bunu biliyor ve görüyor. Gizleme imkanı da yoksa açıktan yiyip içmek caiz olur.